Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ı ne yapacağız diye sorarsınız. Bu arada arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeceğim. Ee, şu an videoya giren bazı kişiler clickbait diye giriyor olabilir videoya. Ama arkadaşlar bu video bir clickbait değil. Bu video şu an maçta girenler de olabilir. Size iki bin taş kod vereceğim diye girenler de olabilir. Arkadaşlar bugün size iki bin taş vermeyeceğim. İlk öncelikle bunu söyleyeyim. Eğer iki bin taş vereceğim diye düşünenler varsa direkt videodan gidebilir. Bugün arkadaşlar daha değişik bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben biraz araştırdım. Ee, ben arkadaşlar e, şu Google'da taş mı yani şey veren arkadaşlar Google Play kodlar gördüm. Brawl Stars'ta e, beleş taş veren kodlar, yani beleş e, taş veren Google Play kodlar gördüm. Bugün arkadaşlar bu kodları deneyeceğiz. Bakalım gerçek miymiş. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmayalım ve hemen öyle e, kod veren sitelere bir bakalım. Evet arkadaşlar bir tane şey buldum. Burada Brawl Stars elmas kodları diyor ve bir sürü şöyle gördüğünüz gibi kodlar var. Siz de görüyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar buradan birkaç tane kod deneyeceğiz. Sonra başka bir siteye geçeceğiz. Mesela arkadaşlar ben şöyle bir kodu gözüme kestirdim. Burada şunu ben kopyalayamıyor muyum? Niye öyle? Tamam neyse biz hemen yazalım arkadaşlar. Ben şimdi bu kodu yazacağım. Sonra geleceğim, bakalım olacak mı? Şimdi arkadaşlar ben kodu yazdım. Kod tam olarak bu, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bunu kullan diyeceğim. Bakalım olacak mı? Girin kod çalışma, tekrar deneyin dedi. Ben biliyordum arkadaşlar böyle bir şey çıkacağını yani. Çünkü bundan çoğu yalan. Tekrardan bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer olacak mı? Böyle bir tane daha kod buldum arkadaşlar orada. Bu da çalışmadı. Son bir tane daha bu sistem bir tane daha kod bakacağım. Acaba bu sefer olacak mı? Şöyle arkadaşlar uzun bir kod istiyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu, şu koda bakacağım arkadaşlar. Şu dört P C M. Bu koda hemen arkadaşlar girelim. Bak bundan biraz umutluyum ama kesinlikle olmayacak ama yine biraz şey gibi. Bir kod gibi duruyor açıkçası. Ama hemen bakalım, ama bence net olmaz bu ama yine de bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an kodu yazdım. Ee, bakalım olacak mı? Biraz daha koda benziyor ama bu da çalışmadı. Bir de arkadaşlar bunu şu içerik üyesine yazalım. Bakalım içerik üyesinde olacak mı? Ama içerik üyesinde olmaz muhtemelen ama yine bir içerik üyesinde deneyelim arkadaşlar. Bir bakalım bir de bu kodları. Mesela şu an koda girden o aynı kodu yazalım mesela abi. Şöyle bir tane kod buldum arkadaşlar sistem. Bakalım bu olacak mı? Bu da yanlış arkadaşlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya kodlar işe yaramıyormuş. Şimdi başka bir siteye geçelim ve oradaki kodları deneyelim. Bu arada arkadaşlar sitenin ismi de yasemin nokta com'muş. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada hepsi yalan, yasemin nokta com'a bakmanıza gerek yok. Şimdi hemen başka bir siteye bakalım. Böyle güncellenmiş yeni kodlar olan bir siteye bakmak istiyorum. Bu arada güncellendi diyor. Bakalım arkadaşlar hemen. Burada bir tane kod var. Bunları kopyalayabiliyor muyuz peki? Aynen kopyalayabiliyoruz. Tamam. Buradan o zaman bayağı deneriz arkadaşlar. Ben arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum. En sonlara gideceğim. Şöyle mesela. Şu mesela şunu deneyelim mi arkadaşlar? Ama bu yine bayağı olmuş. Yani güncellendi diyor ama gerçekten yine bayağı bir geçmiş. Ha, olduysa bir kullanılmıştır. Mesela ben otuz taş hemen bunu deneyeceğim. Kodumuzu arkadaşlar şöyle girdim. Yeni kod çalışma tekrar deneyeyim. Bu da yalanmış arkadaşlar. Bir tane daha kod deneyelim. Şöyle arkadaşlar bir tane daha kod buldum. Hemen bunu kopyaladım. Şuraya yapıştırıyorum. Bakıyorum. Oluşmadı. Bir de şuraya diyelim. Şu kod gir kısmına girelim. Bunu da aynısını yapalım. Duraksadı böyle bir. Bu da yalan dedi.
Şimdi arkadaşlar son bir tane daha bir siteye bakalım. Bu sitede olacak mı acaba? Ben size arkadaşlar önceden söyleyeyim, böyle o sitelere inanmayın. Gerçekten yalan söylüyorlar. Sırf siteye girip onların para kazanmasını sağlamanız için böyle yalanlar uyduruyorlar. Bu arada umarım telif yemem ama telif yemeyeceğimi düşünüyorum yani. Şöyle bir site daha buldum arkadaşlar. Şimdi bu siteye deneyelim. Şöyle kopyalayalım ve yapıştıralım. Şöyle arkadaşlar hemen geliyorum o siteye. Şöyle kod kısmına geldim, yapıştırıyorum, olmadı. Bir tane daha hemen seçelim. Yani arkadaşlar görüyorsunuz, bunların çoğu yalan arkadaşlar. Başka da bakmak istemiyorum. Hiçbiri zaten olmayacak muhtemelen. Ben sadece yani gözünüz önünde bunları göstermek istedim. Yani arkadaşlar size böyle şeylere inanmayın. Gerçekten hepsi yalan. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar uzun zamandır like ve abone istemiyorum ve like ve abone gelmiyor. Yani istemediğim sürece gelmiyor. Tabii bu da bayağı bir normal. Yani arkadaşlar like atarsınız ve abone olursanız çok sevinirim. Bir tane knockout modu girdim, acaba ne olacak ben de çok merak ediyorum. Şöyle girelim arkadaşlar, hemen şöyle gidelim. Yani arkadaşlar size böyle boş boş sitelere girmeyin kısaca. Sizi hep kandırırlar. Bunlar dolandırıcı arkadaşlar. Yani sırf sizin şeyinizi, yani sitelerin girmeniz için böyle şeyler yazıyorlar. Bizim gibi arkadaşlar Brawl Stars'ın kitlesi de küçük. Mesela ben de büyüğüm demiyorum zaten, benim de yaşım küçük. Ee, yani e, bunlar yani böyle Brawl Stars'ın kitlesini kandırmaya çalışan birkaç kişi. Yani tabii arkadaşlar e, bunlar da çocuklara yani şeyine giriyorlar aslında, hakkına giriyorlar. Çünkü hani olacak diye düşünüyor küçük çocuklar. Benden daha da küçükleri, yedi sekiz yaşındaki çocuklar. Ve girince bir bakıyorlar, aa yokmuş diyorlar. Hayalleri, hayal kırıklığına uğruyorlar yani. Gerçekten üzücü bir şey. Ben de küçükken böyle şeylere inanıyordum açıkçası. Ben de zamanında az Clash'la oynamış değilim. Ben hep kod e, yapmak istiyordum. Benim işte böyle bazı akrabalarım büyük yani. Ben de iki üç yaş daha büyük abiler. Abiler demeyeyim de yani. O zaman tabii onlara abi diyordum. Onlar hep şey yapıyordu aga. E, ne denir? E, böyle oyuna para yatırıyorlardı. Ben hiç para yatıramıyordum. Zaten kartım falan da yoktu. Bayram harçlıklarımı yatırayım desem nasıl yatıracağım? Ee, işte falan şeyim yoktu arkadaşlar. Ben de üzülüyordum zamanında. Ama tabii büyüdükçe e, üzülmemeye başladım. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi e, biz de bir şey yaptık yani, öyle diyeyim. Bak, buradan biri gelecek. Boşuna kalkan mı bastım yani ben şimdi? Eğer alırsam Eğer alırsam e, alamayacağım. Takım bot geldi bu arada. İşte map'e bakmamıştım. Neden knockout girdiysem artık bilmiyorum. Ee, şimdi ben başka bir mod gireyim hemen şuradan. Şuraya bir çifte bela girelim. Aa, kutu yüklenmişti, neyse. Yani ki tekrar uyarıyorum, böyle sitelere kanmayın. Nasıl beleş kod alabilirsiniz diye söylersiniz arkadaşlar. E, Noah Live'ı yükleyin ve orada bazı yayıncılar e, yayın yapıyor. Orada kişinin yayınına gelerek e, kod alabilirsiniz. Mesela Lazer'le falan kod dağıtıyor ve bunların yüzde yüz hepsi doğru. Zaten arkadaşlar e, Lazer'e Brawl Stars'tan çok büyük paralar kazanıyor ve onları size veriyor. Gayet doğal yani. Onun kaybedeceği bir şey olmuyor. Hatta siz yani size kod vereni daha da mutlu oluyor yani şey. Ya Spike sal beni aga. Sürekli bana sıkıyorsun, harbi ayıp ama. O mermi bana değmez. Ben professional defans uzmanı bir çocuğum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Professional'ım ben. Bak bir ultime bakar. Bak her şey bir ultime bakar bu arada. Bir ultimin üstüne atladığım gibi bu adam ölecek. Hayır öyle şey yok. Öyle şey yok.
Ya abim ama Spike yani ayıp yaptım bu arada. Orada iki saat bekledin. Yani gerçekten ayıp yaptın Spike. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar diyeceğim ama şuradan bir büyük kutumu taşıyacağım. La bir şey çıktı sandım ha bu arada. Şu sarı şey bir tane, yani şu bonus şey arkadaşlar bir yazdı sandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bu videoya tekrardan like atmayı unutmayın ve yorumlara yorum yazmayı ve paylaşmayı falan unutmayın. Bunlar size kalmış. İsterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bay bay. Kendinize iyi bakın.